Merhaba arkadaşlar, altmış birinci org dersimizde hoş gördük. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Artık biz ileri seviye org derslerine başladık arkadaşlar. Buradan sonra biz makamlar üzerinden gideceğiz. Makamların akorlarını öğreneceğiz. Farklı karardan şarkı çalma tekniklerini öğreneceğiz arkadaşlar. Şarkılara ritim, ses ekleyeceğiz. Aramam şarkısı üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Önce farklı karardan çalma tekniklerini öğreneceğiz. Sonra buna ses, ritim ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu şarkı Kürdi makamı üzerindedir. Kürdi makamı nedir? Önce Kürdi makamını tanıyalım biz. Kürdi makamı arkadaşlar, mi karardan biz Kürdi makamını çaldığımızda hiçbir siyah tuşa dokunmuyoruz arkadaşlar. Sadece bu düz seslerden gidiyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar Kürdi makamı. Arkadaşlar bunu siz de yazın. sekiz tane buraya nokta koydum. Bu sekiz nokta sekiz tuşu simgeliyor arkadaşlar. Bakın buraya mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tuş var arkadaşlar mi'den mi'ye. Birinci səslə ikinci səsin arası yarım ton arkadaşlar. ikide bir yazdım buraya ben. Görüyorsunuz yəqin ki. İkinci səslə üçüncü səsin arası bir ton, bir ton, bir ton, sonra yenə yarım ton, bir ton, bir ton. Şimdi arkadaşlar bunu biz inceleyelim. Mi karardan inceliyoruz. Yazın önce sizin karşınızda olsun bu. Yarım ton, bir ton, bir ton, bir ton, yarım ton, bir ton, bir ton. Mi karardan Kürdi makamı böyledir arkadaşlar. Şimdi bunu la'dan gösterelim arkadaşlar. Yarım ton, siyah tuş kullanıyoruz arkadaşlar burada birden. Yarım ton, bir ton, bir ton, bir ton, yarım ton, bir ton, bir ton. La'ya geldik vardık arkadaşlar. La karardan Kürdi makam çaldığımızda bir tek si bemol kullanıyoruz arkadaşlar. Yani si bemol, si kullanmıyoruz. Si'nin əvəzinə si bemol kullanıyoruz arkadaşlar. Mi'den kullandığımızda ancak mi karardan çaldığımızda hiçbir siyah tuş kullanmıyoruz. Bunu mesela fa'dan uygulayalım arkadaşlar. Yarım ton, bir ton, bir ton, bir ton, yarım ton, bir ton, bir ton. İki tane beyaz tuş kullanıyoruz arkadaşlar burada. Do, bir de fa. Diğer hepsi siyah tuş. Fa karardan Kürdi makam çaldığımızda demek ki sadece biz fa ile do'yu kullanacağız. Diğer hepsini siyah tuşlar kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bunu ben anlatmak için şey yaptım.
Bunlara çok giriş yapmayalım. Biz çok girmeyelim. Arkadaşlar bir de Kürdi makamının temel akorları var. Bu akorlar arkadaşlar biz artık fa majör, do majör böyle demeyeceğiz. Farklı karardan çalma tekniklerini öğrendiğimiz için biz artık birinci sesten, ikinci sesten böyle diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Kürdi makamının akorları temel akorları, yani farklı akorlar da kullanılabilir. En əsas akorları beş tanedir. Bunlar birinci səsdən, ikinci səsdən, üçüncü səsdən, dördüncü səsdən, bir de yedinci səsdən gelebilir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gösteriyorum. Birinci ses mi karardan gösterelim arkadaşlar. Mi kararda hiçbir siyah tuş yoktur dedik değil mi? Birinci səsdən, ikinci səsdən, üçüncü səsdən, dördüncü səsdən, bir de yedinci ses, beşinci ses, altıncı ses, yedinci ses. Bir de buradan gelebilir. Başka biz akor kullanmamalıyız arkadaşlar. Yani kullanabiliriz ancak temel olarak bunlardır bunun akorları. Kürdi makamının akorları birinci səsdən, ikinci səsdən, üçüncü səsdən, dördüncü səsdən, bir de yedinci səsdəndir arkadaşlar. Bunu aklımızda tutalım arkadaşlar. Ancak bunların yerleri farklı gelebilir. Bazı şarkı olabilir ki sadece mesela dördüncü səsdən kullanabiliriz, bir de birinci səsdən kullanabiliriz. Bazı şarkı olabilir ki burada üç farklı akor kullanılabilir. Bazı şarkı olabilir ki bu akorların hepsi kullanılabilir arkadaşlar. Şimdi burada ben arkadaşlar bir tane büyük M harfi yazdım, bir tane de küçük M harfi yazdım. Bu büyük olan majordur arkadaşlar. Bu küçük olan minordur. Bundan sonra biz majör minor demeyeceğiz. Majörü büyük M harfiyle, minoru da küçük M harfiyle işaretleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz Aramam şarkısını inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bunu biz mi karardan çaldık değil mi? Şimdi bunu la karardan çalmak istesek biz nasıl çalacağız arkadaşlar? Önce la kararın Kürdi makamını bulmamız lazım. Az önce gösterdim, şimdi yine gösteriyorum arkadaşlar. Yarım ton, bir ton, bir ton, bir ton, yarım ton, bir ton, bir ton. Gidiyorum. Bunu basıyorum. Yarım ton, bir ton, bir ton, bir ton, yarım ton, bir ton, bir ton. Demek ki si bemol kullanıyoruz arkadaşlar değil mi? Şimdi mi karardan çalanda Şarkı nereden başladı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beşinci sesinden başladık değil mi şarkıyı? Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan başlayacağım. Aynı şeyleri burada yapacağım şimdi. Şimdi diyelim re karar arkadaşlar. Re karar kürdü bulmamız lazım bizim. Re'yi basıyorum. Yarım ton, bir ton, bir ton, bir ton, yarım ton, bir ton, bir ton. Yani burada biz mi bemolla si bemol kullanacağız arkadaşlar. Diğer hepsi beyaz tuşlar. Yani böyle. Ee, şarkı nereden başlamıştı? Beşinci sesinden. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şeyler burada yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun akorlarına gelelim biz. Sonra şarkının ikinci kısmını öğreneceğiz. Şimdi bunu arkadaşlar buraya yazın. Mesela ben yazdım arkadaşlar. Aramam akorları. Mi karardan arkadaşlar. Birinci sesten akor veriyoruz arkadaşlar. Birinci ses minor akoru. Küçük M yazdım arkadaşlar. Majörler büyük M'ler, minorlar küçük M'ler. Dördüncü sesten arkadaşlar. Şimdi burayı gösterelim. Birinci sesten verdim. Dördüncü ses bir, iki, üç, dört. Üçüncü sesten majör akoru. Majör, bunu büyükle yazıyorum arkadaşlar. Hemen birinci sese iniyoruz arkadaşlar. Minor akor birinci sesten.
Ya da arkadaşlar siz bunu böyle ezberleyebilirsiniz. Mesela birinci sesten minor gidiyor arkadaşlar. Birinci sesin akoru minorludur. Kürdi makamında. İkinci sesin majordur ikinci sesten. Üçüncü sesten majordur. Dördüncü sesten minordur. Yedinci sesten yine minordur arkadaşlar. Sa hepsi minordur arkadaşlar. Sadece ikinci, üçüncü sesler major oluyor arkadaşlar. Bunu görüyor musunuz arkadaşlar? Videoyu durdurup bunu yazın arkadaşlar. Bunları ezberleyin arkadaşlar. Siz birinci sesten minor geliyor, ikinci sesten. Birinci sesten geçiyorum demek minor akoru. Tekrar ediyor şarkı. Tekrarda da aynı şeyler kullanacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu biz la karardan öğrenelim. Demek şarkıyı beşinci sesten başladık dedik. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da böyledir arkadaşlar. Şimdi birinci akorumuz birinci sestendir. La karardan çalıyoruz. La kararın birinci sesi budur. Minor akor vurdum arkadaşlar. Görüyor musunuz? İkinci akorumuz dördüncü sesten minordur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Üçüncü sesten majördür arkadaşlar. Böyle çektim üçüncü sesi. Birinci sese geçiyorum. Tekrar ediyorum. Birinci sesten minor. Dördüncü sesten minor akoru. Üçüncü sesten majör akoru. Birinci sese hemen. Şimdi bunu arkadaşlar biz re karara ince, uygulayalım. Kürdi makamını gözümüzün önüne koyuyoruz arkadaşlar. Buradadır Kürdi makamı. Demek birinci sesimiz yarım ton, bir ton, bir ton, bir ton, sonra yarım ton, sonra bir ton, bir ton. Demek arkadaşlar bu nasıl gidecek? Değil mi? Re karardan Kürdi makamının yolu böyledir. Şimdi şarkımız beşinci sesten başlıyordu. bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi akorlarına keçelim arkadaşlar. Demek birinci səsdən minor akoru. Re karardan birinci səsdən minor akorunu vurdum arkadaşlar. Dördüncü səsdən minor akoru bir, iki, üç, dört. Üçüncü səsdən majör akoru bir, iki, üç. Hemen birinci səsə geçiyorum, minor akoru. Şimdi şarkının ikinci kısmına geçelim arkadaşlar. Yine ilk önce mi karardan inceleyeceğiz. Mi karardan biraz çalalım, kulaklarımız alışsın. Biraz gezişelim mi kararda. Kulaklarımız alışsın arkadaşlar. Üçüncü ses. Burada arkadaşlar sadece beyaz tuşlardan, tamam mı? Gittiğiniz, gidebildiğiniz kadar gidin arkadaşlar. Ancak sonuncu ses si olsun. Sonuncu sesi si'ye vuracağız arkadaşlar. Nereye kadar gittiğiniz önemli değil. Ancak çalışın ki bak şimdi sola kadar gittim.
Şimdi mi, mi'ye kadar gittim arkadaşlar. Ancak sonuncu seste si'ye vurun. Buraya geçit yapmak için. Şimdi arkadaşlar ben basit yolla gösterdim. Şimdi bunu ben zor yoldan göstereceğim solosunu. Geçidi yaptım. Arkadaşlar önce siz melodisini tam öğrenin, sonra akorlarını geçelim. Şimdi bunun akorlarını bulacağız, yazacağız arkadaşlar. Demek arkadaşlar birinci ses, sonra dördüncü sese geçit yapıyor. Bakın gösteriyorum. Yine tekrar ediyor arkadaşlar bu. Bunu biz böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle yaptım. Bu iki defa yani. Tekrarla. Bunu iki defa tekrar edeceğiz. Gördünüz mü arkadaşlar? Dördüncü seste kalıyoruz arkadaşlar. Dördüncü sesin akorunda kalıyoruz. Sonra birinci sese geçiyoruz arkadaşlar akordan. Birinci ses. Demek arkadaşlar birinci sesten minordur, dördüncü sesten minordur. Başka bir akor kullanmadık şimdilik. Şarkı başa dön. Şimdi arkadaşlar biz nasıl çaldık? Beşinci, beşinci ses arkadaşlar. La karardan çalıyorum arkadaşlar şimdi.
Burada da mi'ye düşeceğiz arkadaşlar. Neye göre mi'ye düşüyoruz arkadaşlar? Şimdi mi karardan çaldığımızda biz bu uzun geçitte dedik si'ye düşeceğiz. Siz, si kaçıncı sesi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beşinci sesi değil mi? Burada da bir, iki, üç, dört, beşinci sesi mi'dir. Yani sonda mi'ye düşmemiz lazım bunun. Şimdi arkadaşlar bunun akorlarına bakalım. Akorların ardıcıllığı nasıldır? Birinci ses, dördüncü ses, birinci ses iki defa de tekrar ediyor arkadaşlar. Buraya iki defa yazmışım bunu. Sonra dördüncü sesten bir de birinci sesten akor vereceğiz. Şarkımız bitecek. Birinci sese basıyorum arkadaşlar. Dördüncü ses, birinci ses, dördüncü ses, dördüncü sesten birinci ses. Şarkı başa dönüyor arkadaşlar. Yani buraya dönüyor. Birinci ses, dördüncü ses, bir, iki, üç, dört. Üçüncü ses, birinci ses. Re karardan da öğrenelim arkadaşlar. Şarkı beş. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da la'ya düşüyoruz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci sesini düştüm. La'ya düştü arkadaşlar. Beşinci sese. Buraya dönüyoruz yani. Burada birinci sesten minör. Dördüncü ses. Üçüncü ses. Birinci ses. Şimdi baştan sona ben bunu arkadaşlar la karardan çalacağım. Dördüncü sese, üçüncü ses, birinci ses.
Dördüncü, dördüncü ses. Buradayız arkadaşlar artık. Yine birinci sese dönüyorum. Dördüncü. Tekrar etmiyorum arkadaşlar, geçelim diye. Dördüncü ses. Birinci ses. Buraya döndü arkadaşlar. Şimdi buna ritim ses ekleyelim arkadaşlar.